Şila, sana söylemem gereken bir şey var. Ben senden hoşlanıyorum.
Iy, Abdülrezzak şu. Iy. Hayır.
Ama neden böyle yapıyorsun? Seni seviyorum.
Bana neden para geldi? Anne, bugün Abdülrezzak şu bana okulda beni sevdiğini söyledi ve bana para geldi. Bu normal mi?
Evet kızım, bu normal. Erkekler seni beğendiğinde sana sürekli para gelecek. Umarım zengin bir kız olursun.
O zaman hadi zengin kız olalım.
Sıla kanka, bugün alışverişe gidiyoruz. Sen de gelsene. Gelmek çok isterdim ama param yok. Aa, nasıl ya? Erkekler seni beğenmiyor mu?
Erkekler beni beğenmiyor. Beni sevmiyorlar. Bu benim elimde olan bir şey değil.
O zaman baştan çıkarma tekniğini denesene kızım.
Baştan çıkarmak ne demek?
Bak şimdi kalemi yere düşürüyorsun ve sonra havalı bir şekilde alıyorsun.
Selam çocuklar.
İyi, uzak dur bizden Sıla. Ne yapıyor bu?
Ups.
Oha. Oha, çok güzel. Aşık oldum resmen. Ve bunu videoya kaydettim.
Kızım, bu baştan çıkarma işi gerçekten işe yaradı. Ve ben artık çok zenginim.
Evet, seni paylaşmışlar bak. Ne? Bak, biri seni internete yüklemiş ve çok güzel görünüyorsun.
Çok güzel.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne yaptın sen? <gasps> Şuna bak Sıla.